Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert Temizer. Bugün yenilenmiş tasarımı ve yenilenmiş özellikleriyle Keenetic Hero elimde. ax3000 Mesh Wi-Fi 6 Multi Gigabit Router ürünümüz 3 yıl garantili. Kutumuzu açalım hemen. Keenetic'in klasikleşmiş kutu içeriği, modemimiz, ince Ethernet kablomuz, adaptörümüz, 12 volt 2.5 amperlik bir adaptör. Modemimizi çıkaralım, kutumuzu kaldıralım. Modem diyoruz ama ağız alışkanlığı. Bu bir router. Ama dilimize modem diye yapışmış. O yüzden router'a da modem diyoruz. Access point'e de modem diyoruz. Yenilenmiş tasarımında üst tarafta bol bol delikler açmışlar. Normalde üst tarafında delik yoktu havalandırma için. Antenler yenilenmiş. Daha kalınlaşmış antenler, daha büyük, daha iyi çekim alanına sahipler. Şöyle baktığımızda burada Wi-Fi açma kapatma tuşu veya fonksiyon tuşu var. Sağ tarafında bir USB 3, bir USB 2.0, iki tane yine fonksiyon tuşu var. Arka tarafında 5 tane Ethernet girişi var. Biri WAN girişi olarak kullanıyorsunuz. 4 tane SFP portu var. SFP portu, SFP diyeyim ben. SFP portu var. SFP cihazı bağlayıp direkt fiber optik kabloyu takabiliyorsunuz. O şekilde de kullanabiliyorsunuz. Fakat Türkiye'de çok yaygın kullanım değil. Bunu kullanırsanız bu 2.5 GHz, 2.5 gigabit portu çalışmıyor. Yani bunların ikisi birbirine bağlı. Burada reset tuşu var. Burada adaptör girişimiz var. Başka üstünde gösterebileceğim bir şey yok. Tasarımı dediğim gibi gayet güzel. Ben zaten Keenetic Titan kullanıyordum uzun süredir. Keenetic Hero'ya geçiş yapacağım. Yeni tasarımla beraber eski tasarımdan yeni tasarıma geçmiş olacağım. Şimdi bunun kurulumunu yapalım. Bilgisayar başına geçelim. Testlerini yapalım. Bakalım alışık ol. Gerçi biz alışığız Keenetic'in arayüzüne. O yüzden başka modeme geçemiyoruz. Başka markalardaki arayüz bize artık zor geliyor. Buna alıştık çünkü. Ben size yine detaylı olarak arayüzü göstereceğim. Şimdi bilgisayar başına geçiyorum. Keenetic cihazımızı bağladık. Öncelikle buradan Wi-Fi'ye Keenetic'e bağlanacağız. Tabii bunu telefonda da yapabilirsiniz. Parolamız altında yazıyor. Bakalım hemen. Katıl diyorum. Katıldıktan sonra kendi otomatik olarak açıldı. Buradan izin ver diyorum. mykeenetic.net setup sayfası açılıyor. Açılmazsa da my.keenetic.net'e giriyorsunuz. Direkt karşımıza dil seçimi geldi. Türkçe diyorum. Buradan senaryo, yani bunu ne olarak kullanacaksınız onu seçeceksiniz. Size uygun ne varsa onu seçeceksiniz. Doğrudan ISP'niz tarafından sağlanan Ethernet veya fiber optik kablo aracılığıyla internet erişimini sağlamak için. Bunu seçeceğim. İleri diyorum. Çünkü ben direkt kabloyla bağlanacağım. Türkiye. Bunu da kabul ediyorum.
Yönetici şifresi oluşturacağım. İnternet bağlantısı portumuzu seçeceğiz. Sıfıra bağlayacağız. İleri. Sıfıra bağlayayım ben. Bunu da ileri diyorum. Herhangi bir şey girmeyeceğim. VLAN olmadan diyorum. Hemen takalım. Bağladım. Direkt ileri yazısı çıktı zaten. İleri diyorum. Tekrar başlatılmasını bekleyeceğiz. Bu sırada ben Keenetic Hero'dan bahsedeyim size. Keenetic Hero çift çekirdekli işlemci. 512 MB RAM barındırıyor içinde. Cihazda bulunan ek 256 MB'lık bir bölüm var. Bu bölüm cihaz güncellenirken eğer elektrik bağlantısı falan kesilirse cihazın çökmemesini sağlıyor. Bu güzel bir şey. Keenetic bir kere kullanırsanız zaten dediğim gibi başka modem, router kullanamazsınız. Çünkü Keenetic'e alıştığınız zaman onun arayüzü ve Keenetic OS gerçekten sizi alıştırıyor kendine. USB 2, USB 3 portlarını söylemiştim zaten size. Zaten tasarım değişti. Özel bir tasarım oldu. Bu tasarımla daha hızlı ısınması sağlanıyor. Ayrıca antenler daha yüksek kalitede bağlantı sağlıyor. Sıradan bakır antenler gibi değil bunlar. Wi-Fi 6 var, ax3000 var. Yani 3000 megabit'e kadar destekliyor hızı. Bunlar zaten ülkemizde zor. 4 tane gigabit portumuz var zaten. Bir tane de 2.5 gigabit portumuz var. Band steering özelliği var zaten. Bu özellik sayesinde 2.4 ve 5 GHz arasında otomatik olarak geçiş sağlıyor. Yani siz bir şey hissetmiyorsunuz. Direkt 2.4 ile 5 GHz arasında bulunduğunuz yere göre bağlantı sağlıyor. İnternet bağlantısı kontrolümüzü yapıyor. Güncelleme var mı diye bakıyor. Otomatik güncelleme tercihlerini ayarladık. Güncelleme indiriyor. Ben yine diğer özelliklerinden bahsedeyim. Band steering'i söyledim. Airtime Fairness teknolojisi kullanılıyor. Bu teknoloji sayesinde de Wi-Fi'ye bağlı olan bir cihazın ağ band genişliğini düşürmesinden kaynaklı Wi-Fi'niz problem yaratabilir. Bu teknoloji sayesinde bu engellenmiş oluyor. Böylelikle internetinizi son hızla kullanabiliyorsunuz. Cihazda kendine özel VPN'ler var, DNS'ler var, birçok ayar var, ebeveyn denetimi var. Ayrıca başka Keenetic'iniz varsa mesh sistemi kurabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Hem de bunlar çok kolay yapılıyor mobil uygulama sayesinde. Firewall var, WPA 3 var. Ayrıca buna uzaktan da erişebiliyorsunuz modeminizde. Evinizde statik IP olmasına gerek yok. Hiç fark etmiyor. Ben mesela evden çocuğum televizyon başına geçince bana sinyal geliyor, bildirim geliyor. Televizyon açıldı diye, internete bağlandı diye. Oradan televizyonun internetini anında kapatabiliyorum.
Evet, onu ben biliyorum.
Evet, bu oldukça faydalı benim için. Oğlum ne kadar sevmese de benim için 10 numara bir çözüm oldu. Ayrıca arayüzden ağ trafiği görüntüleme ve özel cihaz ayarları da yapabiliyoruz. Kişisel bulut oluşturabiliyoruz. Mobil uygulaması bence yeterli. Bazılarına göre yetersiz kalıyor. Çünkü bazı ayarlar kısıtlı. Ama yine de benim isteklerimi fazlasıyla karşılıyor. Geri kalan her şeyi şimdi arayüzde göstereceğim, anlatacağım. Güncellemeyi bekliyorum. Cihazımız güncellendi. İleri diyorum. Wi-Fi ayarları. Wi-Fi adımızı belirleyelim. Wi-Fi ağ performansını optimize edin diyor.
1200 megabit'e kadar sınırlandırılabilir. Maksimum performans 2400 megabit'e kadar sınırlandırabilir. Maksimum performans seçiyorum. 1000 megabit benimki ama yine de maksimumu seçtim. Sertifikalarımız yüklendi. Ürün geliştirme programına katılabilirsiniz. Ben reddet diyorum. Şimdi Keenetic arayüzüne giriyoruz. Admin ve şifremizi yazıyoruz. Arayüzümüz geldi. Buradan birçok şeyi görebiliyorsunuz zaten. Trafik görüntülemeye gelelim. Trafiği görüntülüyoruz. Wi-Fi monitörden de bakabiliyoruz. Ağları tara dediğimiz zaman 2.4'te hangi ağda hangi kanalı kullanan Wi-Fi'ler var onları görebiliyoruz. Ethernet kablomuz takılı sıfırda. IP adresimiz 192.168.1.102 olmuş. İstersek biz bunu değiştirebiliriz. Manuel yapıp 192.168.2.1 yapabiliriz. Mobil geniş bant internet bağlantımız yok. WISP ile ilgili herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Buradan istemci listesinden kimlerin bağlı olduğunu görebiliyoruz. Mesela şu anda 2.4 ile bağlanmış. Wi-Fi ayarlarımızı buradan görebiliriz. 2.4, 5 GHz'ini de buradan böylelikle ikiye ayırmış olduk. Şimdi şuradan tekrar diğer ağlar diyelim. 5 GHz geldi. Buraya da şifremizi girelim. Bağlandık. Şimdi fast.com'a gireyim bir. 5 GHz ağını da ayarladık. Misafir ağı ayarlayabilirsiniz isterseniz. Bu ne için gerekli? Mesela evinize misafir geldi. Şifrenizi vermek istemiyorsunuz veya ortak ağınızda bir dosya var. Bunu görmesini istemiyorsunuz. O zaman buradan misafir ağı oluşturursunuz özel bir şifreyle. Bunu verirsiniz kendisine. Başka bir şey vermenize gerek yok. Wi-Fi Mesh sistemi, eğer burada başka bir Keenetic cihazınız varsa onu ekleyebilirsiniz. İnternet güvenliği, filtreleme modunu açabilirsiniz. Aile koruması, filtre, filtresiz, Cloudflare, AdGuard, bunları açabilirsiniz. DNS yapılandırması, yine kendiniz DNS yapılandırması yapabilirsiniz. Güvenlik duvarı oluşturabilirsiniz. Kural oluşturabilirsiniz. Belirli IP'leri engelleyebilirsiniz. Port yönlendirmeyi buradan yapabilirsiniz. Yine routing'i buradan oluşturabilirsiniz. Kendinize özel domain adı oluşturabilirsiniz. İnternet üzerinden erişime izin ver dediğiniz zaman statik IP'niz olmasa da buradaki işte Mert Temizer yazarım mesela. merttemizer.keenetic.io ile girebilirim cihazıma uzaktan. Erişim kontrol listesinde yine kara listeye alabilirim istediğim cihazları. Sistem ayarlarında burada cihazın yüklü versiyonu görebilirsiniz. İsterseniz güncelleme varsa güncelleyebilirsiniz. Ayrıca uygulamalar kısmından istediğiniz uygulamaları aktif edebilir ya da devre dışı bırakabilirsiniz. Yine USB cihaz bağlarsanız buradan görebilirsiniz. Mesela WebDAV kapalı. Buradan WebDAV'ı açabilirim. Yüklü değil yazanları yükleyebilirim. Kullanıcılar admin var. Farklı bir kullanıcı da oluşturabilirim.
Tanımlamadan da test yapabilirim. Yine şuradan sistem gösterge durumuna geçtim. Yeniden başlatalım. 5 GHz'e bağlayayım. Hemen bir hız testi yapalım. 1000 üzerinden 810, 830, 840'ları, 830'ları gördük. Gayet iyi. Zaten burada da 1 gigabit yazdığını görüyorsunuz. Keenetic benim için vazgeçilmez bir marka oldu. Yani modem, router, access point dendiği zaman herkese Keenetic öneriyorum. Çünkü hem kullanımı kolay, arayüzü güzel, mobil ile dediğim gibi ben mesela işte televizyonumun internetini kapatabiliyorum veya istediğim cihazın internet erişimini kesebiliyorum. Evde çocuğum televizyon açtığı zaman bana bildirim geliyor televizyon açıldı diye. Yani bunlar güzel özellikler. O yüzden yıllardır vazgeçemeden kullanıyorum. Siz de aklınızda bir soru olursa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.